Bugün çarşamba arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Eylem hocam bizlere konserve verdi yine. Benim için besleyin dedi. O bugün gelemedi. Barınaktaki arkadaşları beslemeye geldi. Oo, hemen. Al bakalım Filiz bunu da.
Hiç yemedi ya.
Tamam. Sen ver ondan da. Filiz. Evet. Ver sen onlardan da Filiz. Kocabaş'a ilaçlarını verdik. Kaşlı kıza da ver.
Hızlı ye aşkım, hızlı ye.
Evet. Afiyet bal şeker olsun. Mamalarımız da var. İçlerine de koyduk. Tamam mı? Şimdi suyumuzu temizleyeceğiz. Etrafı temizleyeceğiz. İşimiz bitmiş olacak.
İlaçsız veriyorum, yiyebilirsin. Bitti. Bitti aşkım, bitti.
Daha da yukarıda var. Bugün çok teşekkür ediyorum. Eylem hocam bizlere konserve verdi. Ne?
Anne şu bir tane, bir tane. Anne gelmiş, anne gelmiş, anne gelmiş. Evet aşkım, evet aşkım. Annem, annem. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bu da bizim Sürmeli Bey'imiz. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Dilek hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bugün çarşamba. Sabah da barınağı ziyarete gitmiştik. Çok zor oluyor böyle. 1, 2, 3, 4, 5 yere, 6 yere beslemeye gidiyorum. Çok zor oluyor geçiş süreci. Yani hem masraflar çok fazlalaştı. Yani arabada yoksa taşıyacağım. İnşallah daha da kötüye gitmeden bunları barınağa taşırım. Yani barınak geldiğinde kaçıyorlar. Barınağa da artık sabahtan değil öğleden sonra randevu alacağım. Ama bize gelişleri de az artık barınağın. İnşallah yarın öğleden sonra randevu alabilirim. Sürmeli'yi götüreyim. Karaşirin'i götüreyim. Ve Salkım Saçak Hanım'ı götüreyim. Hadi afiyet olsun bakalım sana.
Afiyet olsun bakayım Kömür. Ye güzelce. Doyur karnını. Çok teşekkür ederiz Dilek hanımefendiye. Karşıdan geliyorlar. Oldukça uzaktan geliyorlar. Ta karşı binaların oradan geliyorlar. Onun arkasına gitmişler. Sekizli grup bunları çok korkutmuş. Afiyet olsun sana da. Ye bakalım güzelce. Çok geziyorlar. Hele şimdi sekizli grupta gelince sürekli böyle hep tepe tepe dolaşıyorlar yani. O tepeye gidiyorlar, şu tepeye gidiyorlar. Yukarıdaki tepeye gidiyorlar. O vericilerin olduğu yerlere gidiyorlar. Arıyorum onları sürekli. Tabii çok zor oluyor. Yoruluyor insan. Bugün çarşamba akşamüstü. İlaçlarını verdim hepsinin. Her iki tarafta da. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye. Kömür sana da afiyet olsun. Kömür, Zeytin kardeşin nerede senin? Ha? Kömürcüm. Diğerlerini de göreyim diyorum. Bekliyorum da. Zeytin, cam göz, onları da bekliyorum bir de. Hava doyurdum karnını. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çarşamba arkadaşlar. Çarşamba akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Dilek hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Şimdi bugün 5 yere beslemeye gideceğim. İşimiz gerçekten geçiş sürecinde çok zor. Hem barınaktakileri besle, hem burada 4 yeri 5 yeri besle. Hem gün boyu sürekli şikayetler oradan buradan. Ne istiyorlar anlamadım. Yani Tarçın Hanım bile şikayet etmişler. Burada yasak ırk besliyorlar diye. Dün polis geldi. İyi ki de götürmüşüm. Yoksa polis götürecekti köpeği. Ve biliyorsunuz onlar artık hani öldürülme listesindeler.
İyi ki de götürmüşüm yani. Her gün birilerine gelirler yani artık bundan sonra. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çarşamba. Geldiğimde 8'li grup da yoktu. Bizim arkadaşlar da yoktu. Beyaz kızın burnunda akıntı derinleşmiş. Ona gene antibiyotik verdim. Iminex verdim. Multivitamin verdim 1000 miligramlık. İnşallah keser ama şeydi yani. İştah yerindeydi. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye mama ve konserveler için. Var daha vereceğim şimdi hepsini. Sularını da tazeledim. Bu arkadaşları götürmem gerekiyor barınağa ama işte oradaki yaşam alanına ama fakat sabah geldik hiçbirini yakalayamadık. Yaşar Bey'i kısırlaştırmak için uğraşıyorum. Federasyondan yardım istedim. Onlardan bir cevap bekliyorum. Eğer olumlu cevap verirlerse hemen götüreceğim, kısırlaştıracağım. Kulağına küpe takacağız. Sonra işte diğer işlemler yapıldıktan sonra da onu da kocabaşların yanına koyabileceğim. Ama şu an hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Eğer orada kısırlaştırırsam ölüm riski çok yüksek. O yüzden dışarıda yaptırmaya çalışıyorum. Bu arkadaşların durumu daha iyi. Bunları Çiko, Pamuk Kız. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye. Yapma! Yapma! Bugün çarşamba. Arkadaşlarımıza verdik konserveleri güzelce. Mamalarımız var. Suyumuz da var. Şimdi dinleniyorlar. Tabii biz gelince burada korkunç bir gürültü kopuyor. Her taraftan şeyler geliyor. Köpek sesleri geliyor. Etrafı da topluyoruz böyle. Hava geldi şimdi. Diğerlerini de bekliyorum. Afiyet olsun hava, yesen. Ta şu karşı tepeden geliyorlar. Gelirler. Şimdi bekliyorum onları. Bugün çarşamba. Çok teşekkür ediyorum ben Dilek hanımefendiye. Mama ve konserveler için. Gel beyaz kızcığım gel. Yiyin bakalım. Afiyet olsun havacığım. Ye yemeğini lütfen. Hadi yemeğini bitir. Siz 8'li gruptan mı kaçıyorsunuz? Hı? Afiyet olsun bakalım. Böyle şimdi her yere koyacağım mamadan da. Dilek hanımefendiye teşekkür ederim. 2 gün bol bol dağıttık Dilek hanımefendinin mama ve konservelerini. Gel bakalım. Sana da afiyet olsun kızım. Ye sen. Ye, kaçma. Gel Çiko sen de. Gel. Kimse yok bak. Gel kızım. Gel.
Yaşar Beyciğim bitirdin mi? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün çarşamba arkadaşlar. Çarşamba öğleden sonra. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Dilek hanımefendiye. Gene bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Dilek hanımefendinin verdiği mama ve konservelerle besleme yapıyorum şimdi. Sabah barınağa da gittik. Oraya da götürdük. Orada da besledik arkadaşlar. Gel Beşiktaş'cığım, güçlü beraber yiyin oraya. Tamam mı? Size fazla fazla koydum. Lütfen. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye mama ve konserveler için. Afiyet olsun. Gene binlerce kuş var. Sabah da arkadaşlarımızı besledik. Hepsine ilaçlarını da verdik. Iminex ve multivitamin veriyoruz zaten. Kocabaş'a da ilaçlarını verdik. Bulundukları ortama mama ve suyunu da tazeledik. İşte bugün yakalama olmadı. Sabah geldiler. Hiçbir arkadaşı burada bulamadık. O yüzden yakalayamadık. Ama bunlar için gittikçe, daha doğrusu tüm Türkiye'deki köpekler için her geçen gün daha da kötü şeyler oluyor. Tarçın'ı şikayet etmişler. Dün polis geldi buraya. Tarçın'ı arıyor. Hakkında tutuklama kararı varmış Tarçın'ın. Yasak ırkmış, besliyormuşuz buralarda. Yani polis geldi. Benim evi bulamadıkları için şikayet eden kişi Filiz Hanım'ı tanıyormuş. Filiz Hanım'ın evini vermiş. Polisler de oraya gelmişler. Filiz Hanım da salkım saçağı göstermiş. Bunları göstermiş. Hiçbir sorun yok. Gel buraya Beşiktaş lütfen. Beşiktaş gel buraya. Hiçbir sorun yok. Polis de ondan sonra gülmüş gitmiş ama ihbar bu. Sürekli bunları söylüyorlar. Çok yazık yani. Çok yazık. İyi ki tarçını götürmüşüm. Zaten biliyordum. Sürekli bana söyleyip duruyorlardı. Pencerelerden bağırıyorlardı. Bu pitbull bizi ısırır, bize saldırır. Niye bu köpekleri besliyorsunuz diye. Oğlanlarımızı ısırır diye. Yok dedim, o kadar anlattım ama yok, anlamadılar. Sırf ikinci, üçüncü, 15. şikayet olsun diye. Burada bir pitbull besliyorlar. Ormanda dolaşıyor diye. Polis de her işi kaydı bıraktı. Bunun peşine düştü. Sokakta kadınları öldürüyorlar. Çocuklara tecavüz ediliyorlar. Ortalıkta güvenlik görevlisi yok ama burada bunun için bile buraya araba geldi. Sonra baktılar, salkım saçağa bakıp gittiler. İnşallah gelmezler bir daha. O yüzden bunları da götürmem lazım. Çünkü insanların arsızlığının şeyi yok, yani limiti yok. Bu da benim güzel kızımız, kara kızlardan biri.
Salkım Hanım bu. Sürmeli Bey. Bu da Saçak Hanım. Bugünlerde her şey çok yoğun. Çok teşekkür ediyorum Dilek hanımefendiye. Vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bugün de onun vermiş olduğu mamaları kullanıyorum yine. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım kuzum sen. Doyur karnını. Teşekkür edersin sen de Dilek hanımefendiye.
Gel, gel, gel şunun mutluluğuna bak. Bunun mutluluğuna bir bak.
Bugün çarşamba sabahı erkenden beslemeye geldik.
Evet, mama yiyelim mi? Mama yiyelim mi artık?
Yaşam alanımıza.
Mama yiyelim mi artık aşkım?
Mamalarımız var.
Annem. Hanimiş baba?
Evet.
Ay gel aşkım gel.
Hepsi iyiler.
Gel. Seni de severim bir tanem. Seni de severim.
Mamamız, konservemiz de var.
Allah'ım, Allah'ım. Hani sizin topunuz nerede? Ha, topunuz orada duruyor mu? Aferin. Evet kız, evet.
Tamam yapma, yapma, yapma karşıcığım yap.
Bir ayağına bakalım mı kocaman?
Bugün çarşamba. Efendim başka yerde yok Sevda. Bir de ellerimize poşet geçirdik. Kakalarını topluyoruz. Sevda ile birlikte. Çok zor. Diğerlerini de getirmeye çalışıyoruz yine. Biz gelince tabii etraftaki bütün arkadaşlar bizi sev, bizi sev. Başkaları da var. Tarçıncım,
Ay seni de severim Tarçın'ım, seni de severim.
konserveleri yedik. Kuru mamamız, suyumuz da var. Aha.
Bana bak. Bana gözlerime bakacaksın. Gözlerime bakacaksın benimle konuşurken.
Evet.
Aşkım.
Tabii etraftakileri de seviyoruz. Onlar da çünkü şey istiyor, sevgi ve ilgi istiyorlar.
Cansınız siz, cansınız siz.
Hadi bakalım. Tek istedikleri sevgi, ilgi. Efendim.
Zeytinle şeye çok benziyor.
Zeytin şey ormanda ya. Zeytin ve şey ormanda.
Dışarıda gezenlere.
Sev sen onu, sev, boş ver.
Kan yapmışız her yere. Kan yapmışım her yerine. Hemen kızım, hemen kızım, hemen kızım. Temizleyelim üstünü.
Masajını da yap.
Masajımızı da yaptık. Kızımın göbüşünü de olduk. Değil mi anne? Ya kızım benim anneciğim de bebeğim. Benim güzel kızım. Anne oğlum bebeğim. Kavga yok, kavga yok. Seni de severim, seni de severim. Anneciğim, bebeğim benim masum kuzularım. Masum kuzularım.
Efendim.
Gidelim. Elimi gördün, elimi yaptım. Ya elimi. Her yerim mor.